En son olarak bu Oscar ödüllü yönetmenle bir film çektiniz.
Çok enteresan bir şeydi. Yani zannediyorum İsa'nın son havarisiydi. Başka bir ismi de olabilir ama onun üzerine dayalıydı.
Evet. Kaç sene oldu çekeli?
Vallahi 6-7 sene oldu galiba neredeyse.
Film nerede?
Film ortada yok.
<laughs> Nasıl?
Ama şimdi Terrence Malick çok önemli bir yönetmen.
Evet.
Ben de işte eşimle hatta gittik. Otelde de beraber olduk. O da eşini getirmişti. Bir akşam yemeği de yedik. Yani hani ben oynamasam da olur filan diyordum. Yok işte illa sana ihtiyacımız var dedi. İşte yemekte artık bitti, çektik. Çekerken de çok enteresan doğaçlama çekimler yapıyordu filan. Ne zaman yayın vizyona girer Terrence Malick filan diye böyle konuşuyorduk. Dedi ki işte 5-6 sene sonra dedi. Şimdi böyle durduk, kim öle kim kalır <laughs> 5-6 sene sonra.
Kafası rahat onun.
Evet.
Canı istediği zaman. Peki
Hayır, şimdi benim mesela şu anda hiçbir irtibatım da yok. Ne alemde onu da bilmiyorum, merak ediyorum.
buradan bizi seyrederse <laughs> nerede Tamer Bey'in filmi diye soralım.
<laughs> Onu ya başka Türkiye'den arkadaşlar da oynamıştı. Onun menajerliğini, o Türkiye menajerliğini yapan arkadaşımız da ona soracaktım ama geçen bir karşılaşmıştık.
Bir sorun bakalım.
Evet.
Ben çok merak. Bir de içeride onu anlattınız zaten. Çok acayipmiş çekimler değil mi? Bir anda böyle bir uuu diye insanlar bir...
Çok. Çok enteresan bir şey. Yani şimdi mesela eskiden Yeşilçam'da oyunculara oynama derlerdi. Çünkü kötü oynayacak, abartılı oynayacak diye konuşuluyor. Böyle bir çekime de şahit olmuştum. Kendi yaratıcılığını insanın gelişmesine imkan veren bir sinema anlayışı ben artık gelişmeye başladığını görüyorum. Ve yönetmenlerin de bu anlamda mesela konsepti ortaya koyuyor. Rejide orada mizansenin hangi mekanda geçeceğini söylüyor. Sonra oyuncuya bırakıyor. Çünkü oyuncu rolü analiz etmiş oluyor. O karakterin kimliğine dair bir takım buluşlar o yaratmış oluyor ve onları kendi supleksiyle kullandığı zaman çok daha inandırıcı ve kalıcı oluyor.
Bir de size vermiyormuş ya senaryoyu.
Mesela işte Terrence Malick o zaman bunu yapıyordu. Mesela bırakıyordu, oyuncuya hiç karışmıyordu neredeyse. Kameralar oyuncunun peşinde koşuyor. 3 tane kamera. Bir senaryoyu başrol oynayan, yani İsa'nın havarisini oynayan Prag'dan gelen bir oyuncuydu bildiğim kadarıyla. Ona mesela, ona bile bütün senaryoyu vermemiş. Yani senaryoyu oku, herkes kendi sahnesinin olduğu sahnelerin senaryolarını veriyor.
Böyle çok merak ediyorum nasıl bir şey çıktı.
Neden? Konuyu çalmayasın diye filan yani.
Ne taktikler var.
Evet.
Ay ben o kadar çok merak ettim.
Bir de tabii benim Türkiye'de çalışmadığım bir şey.
Bu gece itibariyle bu filmi.
3 kamera. Yani bizde nedir? İşte genel çekilir, sonra yakınlar çekilir. Değil mi? Yakın yönetmenin özel arzusu varsa işte burun detayı, göz detayı, el detayı çekilir falan. Bunda 3 kamera aynı anda çalışıyor. Biri geniş çekim.
Her detayı alıyor. Çok kolay değil mi?
Her tabii çok kolay. Ama kameramanlar inanılmaz. Omuzda kameralar koşuyor. İşte o oradan ayarlı birbirleriyle telsizlerle görüşüyorlar herhalde mesela. O oradan genel çekerken o öbürü yavaş yavaş devriyor. O onu görüyor, geri kaçıyor. Öbürü geliyor mesela rup yakına giriyor.
Wow, profesyonelliğe gelin.
Sonra o ki çekiliyor, öbürü geliyor, öbürü sen yürüyorsun, o senin önünden seni takip ediyor filan mesela. İşte öbürü dönüyor arkadan gidişini çekiyor filan yani.
Vay.
Şimdi bu ne oluyor? Bütün çekim bir anda gerçekleşmiş oluyor.
Evet ama film yok ortada.
Ama film.
<laughs>
<laughs> Ben mesela
Biz hızlıca çektik ama. <laughs>
ben şeyi merak ediyorum. Diyordum ki acaba bunun montajında sorun çıkmaz mı? Değil mi? Birbirine bağlarken devamlılık açısından filan.
Evet.
Bilmiyorum ne yapıyor. Yani herhalde ona öyle bir tekniği var.
Herhalde rahat rahat yavaş yavaş montajlıyor, oradan onu alıyor, oradan o yaratıcılıktaysa çünkü o sahneyi birleştiriyor.
Evet. Evet. Belki de. Evet.
Sonra yapboz gibi oynuyordur onunla.
Bazı yönetmenler zaten montajdan özel zevk alıyorlar yani.
Montaj çok keyifli bir şey ama.
Çok keyifli. Evet. Çok.
Gerçekten yani bir stresin yoksa ki işte sizin terasında yokmuş <laughs> anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Biraz yok. Evet.
O tatlı tatlı öyle puzzle çözermiş gibi o şey.
Bir gün belki film önümüze çıkıverir halde.
Ay ne olur ben çok merak ediyorum şu anda.
<laughs> Ben de.
İnşallah yakın bir zamanda çıkar sürpriz olarak.
Çok önemli bir yönetmen biliyorsun Terrence Malick.
Evet, Oscar ödüllü.
Yani Hayat Ağacı Oscar ödüllü Cannes Film Festivali'ni alıyordu.
Görüntü yönetmeni falan da Oscar'lı.
Tabii görüntü yönetmenleri zaten inanılmaz adamlar yani. Kamera titremiyor mu diye düşünüyorsun değil mi sırtta?
İnanılmaz.
Yani o koşturmayla falan.
Evet, evet nasıl olabilir? Harika, bekliyoruz dört gözle.